Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Başak Burçları için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemi aşk hayatınızla ilgili soruları cevaplandırmak için kullanacağım. Siyah olan destemi de maddi konularınızla alakalı, eğitimle ve kariyerle alakalı sorularınızı cevaplandırmak için kullanacağım. Öncelikle siyah destemi bir kenara almak istiyorum. Çünkü aşk hayatınızdan şöyle başlayalım. Ben bu videoyu izleyen, beğenen, abone olan bütün Başak Burçlarının aşk hayatına ve niyetlerine niyetleniyorum. Siz de benimle birlikte niyetlenebilirsiniz. Ardından videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kartlarımız sizlere nasıl mesajlar verecek. Çok pardon, kameramı oynattım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ilişkisi olmayanlardan başlamak istiyorum ben. Ardından ilişkisi olanlar için bakacağız. Ardından evli olanlar için bakacağız. İlişkisi olmayanların hemen şöyle bir geçmişiyle başlayalım. Bu kartımız bize sizin ilişki geçmişiniz ya da ilişkiniz hiç olmadıysa aşk hayatınızla alakalı bilgi verecek. Baktığımızda Kupa Kraliçesi kartımız çıktı. Kupa Kraliçesi kartımızın çıkmış olması ilişkinizde aslında çok fazla kısmetinizin olmadığını söylüyor geçmişte. Şu an için bilemiyoruz. Daha bakacağız birazdan. Belki çok fazla kısmetiniz olmadı ya da size layık birisi gelmedi. Hani bir şekilde bazen önümüz kapanıyor. Bu insanın güzelliğiyle, yaptığı işle alakalı değildir ya da okuluyla alakalı değildir, parasıyla alakalı değildir, yakışıklılığıyla alakalı değildir. Bazen ne olursa olsun hayatınızla alakalı her şey rast gitse de aşk hayatınız bir şekilde kapanabiliyor. Hani öncesinde böyle çok e, bol bol kısmetinizin olduğu bir dönemi de geride bırakmış olabilirsiniz. Ama baktığımızda arkadaşlar şu birkaç hafta öncesine baktığımızda sanki aşk hayatınızla alakalı bir durul, durulma, bir sakinlik, işte kısmetlerin artık eskisi gibi gelmemesi durumu olmuş. Şu anki durumunuza baktığımızda artık bu geçmişe nazaran, yani birkaç hafta öncesine nazaran bir kişinin geldiğini görüyoruz. Elinizde bir kısmetiniz var. Ee, konuştuğunuz, flört ettiğiniz birisi olabilir ya da e, hoşlandığınız birisidir arkadaşlar. Sadece aklınızda olan birisidir. Bu kişinin varlığı çıkmış kartlarda. Ve arkadaşlar bu kişiyle olan yakın geleceğinize baktığımızda da bir ilişki başlangıcının olmayacağını söylüyor. Her ne kadar bazılarınız bu durumdan mutsuz olsa da arkadaşlar olmaması gerekiyormuş demek ki. Demek ki üzülecekmişsiniz. Çünkü bu kişi size ihanet edebilecek yapıda bir kişi. Buna hani dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. İlla hani bu kişiyle ben sevgili olacağım diyorsanız da hani size ihanet edebilecek bir kişi, uyumlu olduğunuzu düşünmüyorum. Sadece bir platonik aşıklık durumu var.
Bu durumu hallettikten sonra arkadaşlar aşk hayatınızda tekrar hani bu kişiyi unutup başka birisiyle yeni bir sayfa açmayı deneyebilirsiniz yani. Böyle şu an aklınızdaki kişiye çok fazla hani bel bağlamayın. Çok fazla güveniyorum, onsuz yapamam, işte hayatımın anlamı merkezi oldu gibi düşüncelere kapılmayın. Çünkü hani önceden size haber vermek istiyorum. Kendinizi kaptırırsanız sonradan toparlamak her zaman daha zor oluyor. O yüzden arkadaşlar siz şu an hoşlanıyorsanız bile yani bekleyin, zaten zamanla bu kişinin hani karakterini tanıdıkça, çevresini tanıdıkça bu kişiden siz soğuyacaksınız. O yüzden sadece bekleyin, gelen kısmetlerinizi tanıyın. Şu an gayet iyi görünüyor her şey, bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu birkaç hafta için özellikle kimseye güvenmemeye dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ilişkisi olanların hemen geçmişine bakalım. Ee, bu ilişki sanki sizin en zor zamanınızda size denk geldi ya da o şekilde tanıştınız şu an ilişkide olduğunuz kişiyle ilgili. Sanki etrafınızdaki birçok konuda e, kötü olaylar yaşarken belki eğitim hayatınızda, belki maddi durumunuzda, belki arkadaş çevrenizde ya da belki çok kötü bir ilişkiden çıkmıştınız. Bu kişiyle tanıştınız ve sizin sanki hayatınıza böyle sihirli bir dokunuş yaptı. Sanki onun yanındayken kendinizi çok güvende hissediyorsunuz ve hani ondan daha uzun zamandır tanıdığınız arkadaşlarınız olmasına rağmen onunlayken kendinizi çok çok daha rahat hissediyorsunuz ve sanki yıllardır yıllardır o kişiyle hani şu anki sevgilinizle tanışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Hani nasıl söyleyeyim, belki evet yıllar, yıllardır tanışıyorsunuz ama hani üç yılsa siz onu mesela on yıl gibi hissediyorsunuzdur. Gerçekten birbirinize çok alıştığınızdan bahsediyorum. Şu anki durumunuza baktığımızda arkadaşlar gerçekten sevgilinizin sizi çok desteklediğini söyleyebilirim. Yakın zamanda dedim ya hani yakın zamanda derken hani bu kişiyle sevgili olmadan önce yaşadığınız bir takım kötü olaylar. O olayları gerçekten o olayların size verdiği zararları sevgilinizi en aza indirmiş ve gerçekten şu anda sizi ger- yani tam desteklediğini söyleyebilirim. Geleceğinize baktığımızda da sizin bir karar alacağınızı görüyorum. Aynı şekilde bu alacağınız kararla alakalı sevgilinizin sizi destekleyeceğini ve sizin yanınızda olacağını söylüyor kartlarım. Gayet güzel, mükemmel çıktı. Hatta güzel demek yeterli değil. Gayet güzel şu anki ilişkiniz kıymetinizi, kıymetini bilin diyor kartlar. Şimdi evli olanlar için bakalım. Evli olanların geçmişine baktığımızda ermiş kartımız çıkıyor. Şu anki durumunuza bakalım ve geleceğinize bakalım. Şimdi arkadaşlar ermiş kartımızın çıkmış olması e, sizin bu evliliğe yakın zamanda ya mantık gözüyle bak, bakmış olmanız ya da nasıl söyleyeyim, hani işte bu evlilik tam bana göre, işte tam istediğim gibi birisi, Ama tam olarak bir tutkulu aşk yok gibi. Sanki evet birbirinizi seviyorsunuz, saygı gösteriyorsunuz vesaire vesaire ama sanki yeteri kadar aşk yoktu gibi. Ama arkadaşlar artık işler değişiyor. Normalde evlilerde hani ilk başta böyle daha aşk, daha tutku olur, sonra hani azalır ya. Sizde aslında tam tersi oluyor. Sanki bugünlerde aranızdaki aşkın, aranızdaki o tutkunun, birbirinize olan hislerinizin yoğunlaşacağı bir döneme giriyorsunuz. Eşiniz de hani size karşı aynı şekilde olacak. Önümüzdeki haftalarda da yine bu şekilde devam edeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Kartın verdiği bir mesaj daha var. Eşinizden size böyle aşkı, tutkuyu belli eden hareketler geldiğinde ona karşı kayıtsız kalmamanız gerektiğini söylüyor. Hani duygularınızı açığa vurmaktan korkmayın. Çünkü sanki aşk hayatınızla alakalı, evliliğinizle alakalı sizi daha mutlu günler bekliyor. Daha e, heyecanlı olacağınız, birbirinize aşkınızın artacağı bir dönem bekliyor. Birbirinize duygularınızı söylemekten korkmayacağınız, korkmamanız gereken bir dönem sizi bekliyor. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi ben kartlarımı toplayacağım. Siyah destemi alacağım ve maddi durumunuza bakalım sizin. Şöyle. Şimdi arkadaşlar siz de niyetlenin bu sırada tabii. Ben videoyu beğenip kanala abone olan sevgili Başak Burçlarına niyetleniyorum. Siz de kendi maddi durumunuza, eğitim durumunuza, kariyer durumunuza ya da başka bir şeye neye niyetlenecekseniz niyetlenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen bir geçmişinizden başlayalım. Niyetlendiğiniz şeyle alakalı geçmişinizde yaşadığınız bir takım sıkıntılar görünüyor. Bu nasıl sıkıntılar? Bir karar almışsınız ve bu kararda etrafınızdaki insanların sizi çok fazla desteklemediği bir karar olmuş. Siz ne olursa olsun ben kazanacağım deyip bu yoldan devam etmişsiniz. İlk başta her ne kadar siz karlı gözükseniz de sonrasında bu aldığınız karardan dolayı pişman olmuş olabilirsiniz ya da bu aldığınız kararın doğru çıkmasının, yani bir noktada sizi mutlu etmesinin size artık hani adımlarınızı daha e, nasıl söyleyeyim, hani önceden daha sağlam, daha temkinli atmanıza rağmen artık işte ben kendi yolumu kurdum, kimseyi de dinlemiyorum zaten diyerek bir takım hani ufak tefek hatalar yaptığınızı, ufak tefek şeyleri gözden kaçırdığınızı söylüyor. Para olarak olabilir, eğitim olarak olabilir ya da kariyer olarak olabilir arkadaşlar, neye niyetlendiyseniz. Ancak şu anki durumunuza baktığımızda sanki hayat size bir ikinci şans veriyor.
Her ne kadar birkaç hafta öncesine kadar kendinizi kötü hissetseniz ya da bir takım kayıplar yaşamış olsanız da ya da artık insanlarla fikir alışverişi yapmaktan biraz korkuyor ya da çekiniyor olsanız da sanki kader arkadaşlar size bir şans daha veriyor. Hadi baştan yaz diyerek. Ve önümüzdeki haftalara baktığımızda da şöyle ki hani yine etrafınızdaki insanlardan size bir takım destekler gelebilir ya da güzel yollar açılabilir o insanlar aracılığıyla. Ancak sizin bu insanlara bakmadan yani illa ben kendi yolumu bulacağım diyerekten bir yola gidebileceğinizi söylüyor. Size tavsiyem bunu yapmamanız, çünkü gerçekten önümüzdeki haftalarda birkaç insan aracılığıyla ya da birkaç ne olur bilemiyorum tam olarak ama birkaç insan aracılığıyla olacağını kestirebiliyorum. Gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Ee, önünüze kısmetler geleceğini görüyorum. Bu kısmetleri arkadaşlar illa ben kendi yolumdan gideceğim diyerek e, bırakmayın. Gerçekten bunları kullanın. Yine kendi yolunuzdan gidebilirsiniz ama bu kısmetleri de alabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Maddi olarak gerçekten illa ben kendi bildiğimi okuyacağım lafından e, ilerlemek zorunda değilsiniz. Yani başkalarını da dinlemeniz, dinlemenin size yararı olabilir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Başkalarının verdiği güzel nasihat, nasihatlerle ya da güzel belki maddi anlamda yardım olur, belki duygusal anlamda, belki manevi anlamda. Gerçekten insanlardan size güzel, yararlı kısmetler geleceğini görüyorum. Ve her zaman olduğu gibi video sonuna doğru benim de sesim yavaş yavaş gidiyor. Şimdi arkadaşlar video bu kadardı. Umarım size faydalı olmuştur, size yararım olmuştur arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır videodan. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız arkadaşlar aşk falı olur, kariyer, eğitim, okul, yani ya da birilerinin sizin hakkınızda ne düşündüğüyle alakalı vesaire. Bana Instagram hesabımdan yazarsanız arkadaşlar ücreti vesaire konuşabiliriz. Instagram hesabım açıklamada yazıyor. Göremediyseniz yorumlarda belirtin, ben size ulaşırım. Onun dışında arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.